2025'in Vision Board yapımı videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoyu yapmayı düşünmüyordum açıkçası. Çünkü ben hiçbir zaman Vision Board'ımı gerçekten bir karton üzerine yapmamıştım. Ama bu sene bir değişiklik yapmak istedim ve Vision Board'ımı ben de karton üzerine yapmaya karar verdim. Aslında size şöyle söyleyebilirim. Geçtiğimiz yıllardaki deneyimlerime bakaraktan Vision Board gerçekten işe yarıyor. Benim bu zamana kadar hiç kalem kağıt kullanmamamın sebebi şakasız kendi TikTok'umu, TikTok sayfamı kendi Vision Board'um olarak kullanmakta. Nasıl ilerliyor? Şöyle ilerliyor. Şimdi gayet sizinle açık olacağım ve hani kendi TikTok'uma da giriyorum şu anda. Şimdi beni TikTok'tan takip edebilirsiniz. İsmim Censle Keşfet ve aynı zamanda Cenan P olarak da bulabilirsiniz zaten. Gerçekten bir TikTok kullanıcısıyım. Çok da severekten kullanıyorum. TikTok'ta kaydedebildiğiniz bir bölüm var arkadaşlar. Kaydedebildiğiniz TikTok'lar. Şimdi o TikTok'ları kaydederken aynı zamanda koleksiyon haline de getirebiliyorsunuz. Benim de TikTok'um gerçekten bundan öncesinde sadece kaydediyordum ben. Sevdiğim veya benim hayatımda olmasını istediğim şeyleri düşünürken veya bu TikTok sayfasında onunla alakalı videolar gördüğümde. Ama bu sene belli bir adım atlayarak şunu yapmaya başladım. Kaydedilenlere dosya oluşturuyorum ve mesela bu Vision Board öncesinde Vision Board'ıma neler eklemek istiyorsam 2025 Vision Board olarak şurada mesela koleksiyon hazırladım. Sonrasında mesela Manifest diye bir dosyam var ve burada 71 tane videom varmış, şu anda görüyorum. İşle alakalı yapmak istediğim şeyler var. Bunlarla alakalı bir dosyam var. Ondan sonra hangi içerikleri üretmek istiyorsam bir dosyam var. Mesela Chicago'ya hiç gitmedim. Ama Chicago'ya gitmek istiyorum ve onunla alakalı bir TikTok görmüştüm. Chicago dosyası oluşturdum. Mesela Fransa'ya gittim ama tekrar gitmek istiyorum. Bu sefer ailemle beraber, çünkü ben arkadaşlarımla gitmiştim. O yüzden Fransa'da şu anda günümüzde neler yapabilirim onunla alakalı bir dosya oluşturdum. Ama bu gerçekten arkadaşlar şunu yapayım diye değil. Oradaki dosyalar, onları gördükçe daha çok motivasyonunuz artıyor ve beyninizde bir yer etmeye başlıyorlar. Mesela şöyle örnekler verebilirim. Çok net hatırlıyorum. Evde birileri olsa bile kendi odama çekilip sosyal medyaya bir süre ayırmayı, kitap okumayı veya kendi odamda kendi başıma bir şeyler yapmayı severim. Akşamları odamda, İstanbul'daki evimde otururken eski TikTok'larıma gidelim beraber. Onlarla alakalı konuşmak istiyorum. Kaydettiğim TikTok'larla alakalı ve ondan sonra onları nasıl gerçekleştirdim, bunlardan bahsedeceğim. Sonra günümüzdeki Vision Board'a geri dönüş yapacağız. İlk bulduklarımdan bir tanesi.
I just want to say that.
Şimdi belki aman Cenan bu da mı dersiniz ama bunu ben 2021 yılında kaydetmişim arkadaşlar. Şöyle bir şey olmuştu. Ben 2020 yılında New York'a gidecektim. Fakat korona patladı ve ben uçak biletimi iptal etmek zorunda kaldım ve gidememiştim. Ama her şey hazırdı. Ama o zaman kendi vizemi almıştım ve o zamanlar gerçekten Amerika'ya vize almak da çok daha kolaydı. Ve hani üniversitedeydim, hiç de bir sıkıntı yoktu. Ülkeye geri döneceğim belliydi. Vizemi almıştım ama gidememiştim. Gerçekten büyük bir hayal kırıklığı oldu benim için. Çünkü gerçekten New York'u çok görmek istiyordum. Hani böyle küçüklüğünüzde gerçekten bir yer sizi çağırır ve hani orayı hayal edip durursunuz. Orası benim için New York'tu. 2021'de mesela bunu kaydetmişim. Başka 2021'de şunu kaydetmişim. Yine bir New York metrosu, Summit, Central Park hepsi. Bunlar burada kayıtlı ve ben gerçekten çok fazla izliyordum ve çok fazla izledikçe de bunu visual sayesinde beyninize yer ediyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında ne oldu? Ben 2022 yılının Eylül ayının sonunda Vancouver'a taşındım ve 2023 yılında yaptığım ilk gezim Vancouver'dan Amerika'ydı ve New York'a gittim arkadaşlar. Ve benim buradayken Vancouver'a yeni taşınmışken veya Vancouver'a gelmeden önce Kanada vizemi alırken aklımdan geçmezdi Amerika vizesi de almak açıkçası veya burada tekrar onu almak. Ki randevular falan da artık 2 yıl sonrasına veriliyor. O zaman değildi. Zamanı 2020 yılı değildi benim için ve geldim. Çok rahat bir şekilde şak uçak biletimi aldım ve New York'taydım. O videoların benzerini size göstermek istiyorum kendi Instagram hesabımdan. Mesela Grand Central Terminalini gösteriyordu. Grand Central'deyim. <laughs> Ondan sonra evet, Özgürlük Heykeli'ndeyim. Central Park'tayım. Yani bu başlı başına benim için en büyük manifestlerden bir tanesiydi TikTok'ta. Ama tabii ki diyebilirsiniz, Cenan yani seyahat edebilirsin, vizen varmış sonuçta. Haklısınız, o yüzden diğerlerine geçiyorum. Yine 2023 yılında kaydettiğim bir video.
Bus, club, another club, another club, another club, plane, next place, no, no sleep.
Seattle. Ama o zamanlar aklımda gerçekten Seattle'a gitmek yok. Yani kimle gideceğim, ne yapacağım biliyorum, Vancouver'dan çok yakın ama sonra birden random bir şekilde 2024'te ev arkadaşlarım değişti ve ben nereden bilebilirim ki bir sonraki ev arkadaşımın annesi gelecek ve doğum gününü Seattle'da geçirmek isteyecek ve beni davet edecekler. Hemen şunu da gösteriyorum size. Seattle'da bir Cenan.
Bir başka gerçekleşmiş manifestimiz. Burada da şöyle bir manifestim var. Visual'ladığım bir video var. Yurt dışında yabancı bir yakın arkadaş edinmek alakalı. İzleyelim.
Everybody talks, everybody talks. It started with a whisper, and that was when I kissed her.
Sonrasında
Everybody talks, everybody talks. It started with a whisper, and that was when I kissed her. And then she made my lips talks, everybody talks, everybody.
Güney Afrikalı en yakın arkadaşlarımdan D ile video. 2020 yılına geri dönüş yaptım arkadaşlar. Ya benim şöyle açıklayabilirim size. Küçüklüğümden beri modaya karşı bir ilgim vardı zaten. Moda bloğu yazardım, Fashion Week'lere katılırdım. Ama tamamen kendi bu Instagram'ımı veya ilgimi moda üzerine yöneltmedim. Ama hep yaptığım bir şeydi. Şöyle mesela kombinler yapmaya bayılırdım. Ama hiçbir zaman İstanbul'da bu düzeneyi kuramamıştım ve rahat hissetmiyordum kendimi bunları yapabilmek için. Vancouver'a taşındım. Vancouver'a taşındıktan sonra diyetisyenlik mesleğimi online bir şekilde sürdürüyorum. Ama aynı zamanda retail'da çalışmaya başladım ve işim gerçekten tamamen modayla alakalı, içerik üretimiyle alakalı ve mesela şöyle,
Ooh, girl, you're shining like a Fifth Avenue diamond, and they don't make
bunlar tamamen 2020'nin modası. O yüzden kombinler hakkında <laughs> konuşmuyorum ama böyle kıyafet videoları çekmeye bayılırdım ve izlemeye de bayılırdım. Şu anda nasıl bir hale geldik biliyor musunuz? Her gün işe giderken gerçekten bir kombin yaparak gidiyorum. Bir sürü kombin videosu paylaşıyorum TikTok'umda. Ve hani çalıştığım iş de bir retail'da olduğu için, modayla bağlantılı olduğu için sürekli alışveriş yapıyorum. İş yerinden de hediye edilenler oluyor. Onları kombinliyorum. Sosyal medyaları için içerik üretmem gerekiyor ürünlerle. Onlar için bu videoları çekiyorum.
Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, is you big enough? Take it, take it, baby, baby, take it, take it, yeah. Come here, rude boy.
I'm in love. I'm obsessed. And I don't even feel guilty about it.
Bir TikTok buldum ama bu TikTok benim özendiğim için yaptığım bir TikTok'tu. Çünkü kaydetmiştim ki demiştim ki ben de New York'a gittiğimde bunu yapacağım.
Taking my pants and I got a few bodies up under my belt. Ooh.
Hello? <laughs> Yeah?
Taking my pants.
Şimdi benim versiyonumu görelim.
Taking my pants and I got a few bodies up under my Yeah, oh.
Hello?
We at?
Where we at? Oh, you are.
Şimdi en sevdiğim kısımlardan bir tanesine geldik. Yıl 2022 arkadaşlar. İstanbul'da odamdayım. Ve o süreçte Coldplay'in konserleri başlamıştı. Dünya turnesi. Ama ben o sırada zaten Türkiye'ye gelmeyecekleri için Coldplay'in konserine gitmeyi hayal bile edemiyordum. Şöyle belki o zaman küçüktüm. Şu anki yaşımda ve hani değişen dünya ile beraber belki farklı bir ülkeye gidip konserlerine giderdim. Orasını bilmiyorum. Ama o an için bir başka ülkede Coldplay konserine gideyim, bilet alayım gibisinden bir düşüncem veya isteğim yoktu. Ama ben <laughs> yine de arkadaşlar TikTok'ta onların konserlerinden video beğenmiştim. Gerçekten burada bir sürü Coldplay videosu bulabilirim. Ve size ne göstereceğim? Öncelikle kendi çektiğim videoyu göstermeden önce başka bir şey gördüm şu anda. Onu da paylaşmak istiyorum. Ben 2018 yılında ve 19 yılında bir dövme yaptırdım arkadaşlar. Dövmem de şurada. Dövmem de Viva la Vida yazıyor. Viva la Vida'nın anlamı hayatı yaşa. Bunu yaptırmamın nedeni aslında belki Coldplay'den dolayı çok küçüklüğümde aklıma kazınmıştı bilmiyorum ama Viva la Vida benim hoşuma giden bir sözdür. Anlarsınız ki üzerinde dövmesi olan biri için bayağı bir duygusaldı. Bu videonun sahibi benim arkadaşlar. Kendi Instagram'ımdan gösteriyorum size. Viva la Vida'yı en öndeydim bir de konserde. Yani anlamışsınızdır zaten. Hemen toparlıyorum. Ben 2022'nin sonunda Vancouver'a geldim arkadaşlar. Vancouver'a geldikten sonra da bir fark ettim ki Coldplay Vancouver'a gelip konser verecek bir sonraki yıl. Ama o ilk geldiğimde biletler satışa çıkıyordu. Ve ben de hiçbir zaman çok çok ileriki bir tarihe bir şey yapmam. Elimi taşın altına koymam. Ama o herkes böyle o konserin moduna girmişti ve hani biletler anında tükeniyor, hızlı olmalı falan filan derken benim de bir alasım geldi. Ondan sonra Vancouver'daki konseri için bayağı bir 2 saat falan ekran başında sırada bekleyerek aldım arkadaşlar bilet. Ama ben çok arkalardan bulabilmiştim. Yani Allah katında falan olacaktım normalde.
Biletimi aldım. Ben 2 tane bilet almıştım. Ablam gelemedi konsere. <laughs> Şunu anlıyoruz. Demek ki o benim kadar manifest yapmamış. <laughs> Demek ki benim manifestim daha iyiymiş. Ablam gelemedi. O yüzden bende de 2 bilet vardı. Ben ne yapıp ettim? Bir diğer bileti de sattım. Onu satınca yeni bir bilet alıp sonradan kendi biletimi de sattım derken ne yapıp ettim? Ben bu konseri arkadaşlar hiç aklımda olmadan veya böyle hiç en önden gitmek de aklımda olmadan zeminden gittim. Bir de üstüne üstünlük bir arkadaşımla denk geldik ve aynı günü almışız. Çünkü burada 2-3 tane konser oldu. Ben ikinci gününde gidiyordum. Ve aynı aldıktan sonra da arkadaşımla gittim. En öndeydik konserde. En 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 öndeydik ve ben şimdi size konser videolarını göstereceğim. Ve bundan öncesinde size gösterdiğim videoyu da hatırlayın. Aynısını kendim de çekebildim. Birçok örneklerimi verdim size arkadaşlar. Neler bu visionlamak ve neleri o aklınıza koyduktan sonra gerçekleştirebildiğinizin örneklerini bence size verdim bayağı bir. Bunun dışında tabii çok daha örnek var. Ama daha fazla bu videonun bu kısmını uzatmadan bugün ne yaptığımı göstereceğim size. Şöyle bir şey yaptım. Açıkçası ben vision board'umu oluştururken Pinterest'e gittim. Pinterest üyeliği alabilirsiniz. Ben uzun zamandır kullanmıyordum. Eskiden daha çok kullanıyordum ama Pinterest gerçekten Vision Board için harika bir uygulama. Ben böyle arama kısmına, şurada Pinterest'e girdiğinizde arama kısmı oluyor. Arama kısmına işte Vision Board yazabilirsiniz. Veya böyle ne yapmak istiyorsunuz? Belki hokeye başlamak <laughs> istiyorsunuz. Kanada'dayım diye öyle bir şey aklıma geldi. Hokey yazın. Ondan sonra hokey ile ilgili görseller karşınıza çıksın. Paris'e mi gitmek istiyorsunuz? Paris yazın. İşte Paris ile ilgili görseller karşınıza çıksın. Mesela Café de Flores falan, hani hep oraya gidilir ya Paris'e gittiğinizde. Onları yazıp böyle onun önündeki fotoğraflar çıkar. İlk olarak ben bir pano oluşturdum. Onu da size göstermek istiyorum. Vision Board panosu oluşturmuştum. Vision Board panosuna girdim. Bu Vision Board panosunda ben tüm istediğim şeylerin fotoğraflarını kaydettim arkadaşlar. Bu panoyu oluşturduktan sonra oradaki tüm fotoğrafları fotoğraf galerime kaydettim. Aynı zamanda yazılar da buldum. Hangileri bana daha böyle inspiration veriyorsa. Bu yazıları da kaydettikten sonra ben iPad üzerinden hazırladım.
iPad veya işte iOS kullanıcıysanız veya iOS kullanmıyorsanız da normal laptopunuzdan da yapabilirsiniz. Ben Canva'dan gitmedim açıkçası. Canva biraz daha beni zorlayacakmış gibi geldi. Onun yerine direkt Page açtım. Ve bu page zaten A4 sayfa şeklinde iPad üzerinden tüm fotoğrafların eklemesini buraya yaptım. Yazılarla beraber. Şu an fark ediyorum sadece bir tane <laughs> kendi eklemek istediğim bir yazı vardı. Onu unutmuşum. Belki onu elle yazarım. Çok hoşuma giden babamın bir sözünü ekleyecektim çünkü. Bizim burada Staples'lar var arkadaşlar. Bu çıktı alabileceğiniz bir yer. Staples'a gittim. Zaten oraya böyle mail yoluyla gönderiyorsunuz. Ondan sonra oraya gidip çıktısını alabiliyorsunuz. Ben tüm hepsinin bu şekilde çıktısını A4 kağıtlarına almış oldum. Renkli bastırdım. Çünkü renkli olmasını istiyorum. Yaptığım şey aynı zamanda bir karton almak arkadaşlar. Şu şekilde büyük beyaz bir karton almış oldum. Bu fotoğrafları kesip daha doğrusu buradan sonrasında vision board'umu oluşturmaya başlayacağım. Bir de bir diğer aldığım şey de şu şekilde <laughs> uhu aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hatta şöyle ben çıktıyı aldım. Çıktıyı tek başınıza alıyorsunuz. Ondan sonra gittim karton aldım. Sonra çocuk şaşırdı, kasiyer çocuk. Sadece karton mu dedi. Dedim evet. Ondan sonra çıktım. Eve gelirken fark ettim uhum yok. Döndüm bir de uhu aldım. Sonra çocuk diyor ki bana 2025 planner mı yapacaksın? <laughs> Dedim ki vision board yapacağım. Ondan sonra aa dedi benim de yapmam lazım falan filan konuştuk. Ondan sonra dedim ki gerçekten işe yarıyor. Yapılması gerekiyor. Hazırlığım bu kadardı. İlerleyen videolarda da beraber vision board'ımızı fiziksel olarak hazırlayacağız arkadaşlar. Şimdi başlangıçtaki her şeyi yaptıysak panomuzu iPad'imizden, bilgisayarımızdan, telefonumuzdan nereden hazırladıysak hazırladık. Fotoğraflarımızı bulduk. Neleri istiyorsanız. Şimdi öncelikle hangi fotoğrafları veya hangi yazıları dahil etmeniz gerektiğini konuşacağım sizinle. Belki bununla alakalı bir şeyler okumuşsunuzdur arkadaşlar ama şunun örneğini vermek istiyorum. Eğer siz şu anda 20 yaşındaysanız, üniversiteye gidiyorsanız, belli bir işte çalışmıyorsanız, gelir kaynağınız yoksa, mesela araba almayı koyar mısınız vision board'unuza? Yani belli bir gelir kaynağınız yoksa, kendiniz bir şey almayı düşünmüyorsanız niye araba koyasınız? O arabayı alabilecek güçte değilsinizdir belki şu an için. Ailenizin alıp almamasından bahsetmiyorum. Tamamen farklı bir şey. Siz alabiliyor musunuz, alamıyor musunuz? Alamayacak durumdaysanız da vision board'unuza koyarsanız da bir yerden araba çıkmasını beklemek bence saçmalık. O yüzden böyle şeyleri vision board'a <laughs> koymuyoruz arkadaşlar. En basit şekilde bu şekilde açıklayabilecektim size. O yüzden vision board'a neler koyuyoruz? Mesela en basit şeylerden başlayalım. Ben geçen yıl Ocak ayında spora gitmeye başlamıştım. Gerçekten şu anda bir yılımı tamamlamış oldum. Ve şu anda mesela Katmak istediğim şey kendime tenis. Tenise başlamak istiyorum. Ve bu aslında kendime bir hedef koymak gibi bir şey olacak Vision Board'a koymak. Ve yapabileceğim şey. Tenise başlayabilecek durumdayım şu anda. O yüzden mesela tenisle alakalı bir mesela fotoğraf bulmuştum Pinterest'ten. Onu şu anda Vision Board'uma ekleyeceğim. Yani anlatmak istediğim gerçekten şu anda yapabileceklerinizi veya belki bir seviye, iki seviye sizden üstü olan şeyleri Vision Board'a dahil etmeniz. Mesela çevremde bu şekilde video yapanlar yok mesela veya Vision Board'la alakalı bir video oluşturan. O yüzden şöyle mesela bir <laughs> söz çıktı aldım. Yani hani bunu eleştirecekler olabilir ama onları umursamayacağım. Veya çok çalışmak istediğim bir yer var arkadaşlar. Onu şu anda göstermek istemiyorum. Yani şirket ismi yazıyor burada ama o şirkette çalışmak değil, çalışmak istediğim bir bölüm var olarak söyleyebilirim. Onun mesela fotoğrafı var. Mesela özel günler için kesinlikle şöyle arkadaşlarımla beraber ben yemek yapmayı bayılırım. Sürekli zaten toplardım ben de arkadaşlarımı. O yüzden hani bunu tekrar alışkanlık haline getirmek istiyorum. Sonra mesela sözden bahsediyordum. Mesela şu, yani artık ben de bu konfor zonumdan tekrar çıkmak istiyorum. 2022 yılında bunu çok güzel başardım. Konfor zonumdan çıktım. 10.000 kilometre ötede farklı bir ülkeye taşındım. Burada sadece bir yakın arkadaşım varken ve başka hiç kimseyi bilmezken ve tanımazken. O yüzden şimdi de burada da böyle çok rutine bağlamış hissediyorum ve yine konfor zonumdan çıkmamın zamanı geldi. O yüzden böyle mesela sözler çıkardım. Neler size hitap ediyorsa size gerçekten hedeflerinize taşıyabilecek şeyleri dahil edin vision board'unuza. Vision board'um için fotoğraflarımı kesmeye devam ediyorum. Hepsinin kesimini tamamladım arkadaşlar. Board'umuzu oluşturmaya geçiyoruz. Gördüğünüz üzere ben vision board'umu bitirdim. Şimdi bu tekrar üzerinden geçmek istiyorum. Tamamını göstermeyeceğim zaten fotoğrafların ama mesela neleri dahil ettim. Bunlar hakkında konuşmak istiyorum. Eğer iş konusunda hedefleriniz varsa vision board'unuza dahil edebilirsiniz. Aşk hayatınız konusunda hedefleriniz varsa ne istiyorsanız vision board'a dahil edebilirsiniz. Gezmekle alakalı almak istediğiniz şeyler varsa, Veya elde etmek istediğiniz şeyler varsa, yaratmak istediğiniz ortamlar varsa bunların hepsini Vision Board'a dahil edebilirsiniz. Ben böyle kocaman bir vision board hazırlamış oldum. Bunu şu anda nereye koyacağımı bilmiyorum ama gerçekten bakmak bile şu anda 2025'e girdiğimiz düşünülürse bana umut veriyor. Çünkü buna gerçekten inanıyorum. Yani bence fark ettiniz bu videoyla benim de çok inandığımı. O yüzden umarım bu video size de yararlı olmuştur. Bu vision board yapmanın bir zamanı yok arkadaşlar. İlla ki 2025 için yapmak zorunda değilsiniz. Çünkü ben bu vision board'a 2025 ile alakalı bir şey koymadım. Ya bunlar benim isteklerim bu yıl için. Ben hani bunu biliyorum. Kendi içimde bu yıl bunu gerçekleştirmek istediğimi bildiğim için. Ama istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Hani ne zaman hazır hissederseniz, yılbaşı geçti, yeni yıla girdik, 2025 zaten başladı diye düşünmeyin. Bunun zamanı yok arkadaşlar. Bir şeyi aklınıza koyarsanız, bir şeyi manifestlerseniz kesinlikle oluyor. O yüzden zamansız bir şey. Eğer bu video karşınıza çıktıysa şimdi de hemen yapmaya başlayabilirsiniz. Belki bu video karşınıza 2025'in Aralık ayında çıkacak. Hiç fark etmez. Aralık için hedef koyarsınız. Ondan sonra sonraki yıl için hedeflerinizi yapmaya başlarsınız. Veya yazın karşınıza çıktı. Nereden baksanız daha yılın bitmesine 6 ay olur. Yine de kendinize eğer yıllık yapmak istiyorsanız bir yerden başlayıp hedef koyabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. İçeriklerimi beğeniyorsanız lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Aynı zamanda da yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.